Sen gittin gide.
Uptime'ımız sonunda çalışıyor bu arada. üç saat on dakikadır yayındaymışız be.
Oynat, kiminle dans ediyorsun? Çatlat, görürsem biliyorsun.
Aleykümselam, helal olsun.
Helal olsun. Sana güvendik, inandık, delikanlı sandık. Kıyak delikanlıymışsın, helal olsun.
Helal olsun.
Abi dedik, bağrımıza bastık. Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Helal olsun.
Yalvarırım sus.
Ah.
Oh, you touch my tra-la-la.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? İyi akşamlar, ben T T Net Müşteri Hizmetlerinden Berke Nur. Nasıl yardımcı olabilirim? İnternetiniz mi yavaş? Niye T T Net aldınız geri zekalı?
<laughs> Cevaba bak ya.
Ay ay. Bir zamanlar... Bir zamanlar direksiyonum vardı. Onunla sabahtan akşama kadar gözlerim, gözlerim kan çanağı haline gelene kadar E T S oynardım. L F S'de yanlardım, süre kasardım. L X altı ile lastikleri ağlatırdım geri zekalı gibi. Ah, kim öldürüyor? Şimdi, şimdi yok. Ya.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.